Başla.
Merhaba çocuklar. Ben yarın meyve sup yapacağım. Sonra biber koymayacağım. Çünkü Melisa'nın ağzı yanar. Sonra ben ona oyunu koyacağım. Sonra sup olacak havuç ve brokoli.
Ve peki onun içinde ne var?
Sayta.
Salatalık, salata çorbası mı olacak?
Hı hı. Sonra
Sonra?
ve cheese de koyacağız.
Evet.
Melisa'yı sarma getireceğiz. Hepsi de Melisa'da sarma yiyeceğiz.
Birlikte mi yiyeceksiniz sarmalarınızı?
Evet ondan. Bak oldu sarma.
Evet. Peki sarmaları sana kim yaptı?
Hmm, annene.
Anneanne. Anneannenin adı ne? Fatma anneanne.
Fatma anneanne.
Peki sen Fatma anneannenin anneanneyi seviyor musun?
Evet.
Ne kadar seviyorsun?
İki tane.
İki tane.
Üç.
Dört.
Dört.
Bir sürü.
Evet bir sürü. Bir, iki, dört, beş, altı, sekiz, on bir.
Öpücük yap Fatma anneanneye.
Sonra
Sonra nasıl yapacaksın?
karıştıracağım bunu. O da supumu koyacağım. Havuç ve brokoli.
Okey.
Brokoli yok. Sadece havuç var. Brokoli ayı markette değil mi annem?
Evet annem.
Brokoli ayıracağız.
Peki sen brokoli seviyor musun?
Evet.
<laughs> Daha önce hiç brokoli çorbası yedin mi?
Yemedim çünkü biz onu markette kaybettik.
Markette kaybettik. Peki senin en sevdiğin çorba ne çorbası?
Yoğurt çorbası.
Evet, çak. Bu çorbadan sonra birlikte yoğurt çorbası yapalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi ben şimdi çayı demleyeceğim. Sen de çorbayı yap. Sonra yumurtamızı da yapalım. Sarmamızı da yiyelim mi yoksa Melisa ile birlikte mi yiyeceksin?
Melisa'da bir yer yiyeceğim.
Tamam, ben yemem o zaman.
Sen yeme.
Hadi bye.
Bye. Çocuklar duyun duyun.
Söyle.
Anne sakın kapanma, hepsini söyleyeceğim.
Tamam, söyle hadi.
Bugün ben oyunu em, oje sürdüm, suyu olacaktı. Sonra ben de oyunu suyu yapacağım. Tamam mı?
Evet. Tamam.
Sonra ben oyunu suyu yapacağım, oyunda suyu yapacağım, oyunda suyu yapacağım.
Tamam.
Sonra önce O ise kurudu.
Tamam.
Sonra o çayı aldım, ona salatayı kesti.
Evet.
Sonra süt olacak. Melisa'yı havuç koyacağım. Melisa havuç süt ve salata süt yer mi? Güzel mi olacak?
Evet. Melisa eminim çok beğenecek.
Anne, o suyu kete.
Efendim. Getir.
Kete.
Su mu istiyorsun?
Evet.
Tamam.
Salatayı koyacağım, karıştıracağım.
Salataya koyacaksın, karıştıracaksın. Ama önce biz onu kahvaltıda bir yiyelim. Of.
Aç. Açsana.
Diğdar, ekmeklerimiz yanacak. Of, çok kızarmışlar ekmeklerimiz.
Niye?